Zamanı etkin kullanmak başarının anahtarıdır. Verdiğim her eğitimimde, gençlerle yaptığım her konuşmada bunu özellikle vurgularım. Kendinizi disiplinli bir çalışma sürecinin içine sokabilirseniz başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Başarıda disiplinli olmak, konuya odaklanmak, çalışmak ve bütün bunlar içinde zamanı planlamak ve yönetmek en önemli gereksinimlerdir. Şimdi sizinle paylaşacağım doksan doksan bir kuralını ben hayatımın farklı dönemlerinde uyguladım ve hala da uyguluyorum. Bugüne kadar çok faydasını gördüm. Öz denetimi oluşturmamı ve hedef odaklı ilerlememi sağlayan oldukça önemli bir teknik. Bu tekniğin açılımı şu şekilde. İlk ifade ettiğim doksan rakamı günü temsil ediyor. İkinci ifade ettiğim doksan rakamı dakikayı temsil eder ve sondaki bir rakamı ise tek bir işe odaklanmayı temsil etmektedir. Yani özetle doksan gün boyunca her gün doksan dakikanızı ayırarak tek bir işe odaklanırsanız eğer başarıya sorunsuzca, kolayca ulaşabilirsiniz. Hedeflediğiniz konular çok farklı şeyler olabilir. Örneğin bir yabancı dil sertifika sınavına girecekseniz veya bitirmeniz gereken bir tez çalışmanız varsa, hazırlamanız gereken bir araştırma konusu varsa veya bir müzik aleti çalmayı hedefliyorsanız bu kuralı uyguladığınızda kendinizi çok yormadan ve stres yaşamadan hedefinize ne kadar kolay ulaştığınıza şaşıracaksınız. Tekniğin detayına geçmeden önce küçük bir öneride bulunmak istiyorum. Bu tekniğin etkinliğini arttırmak için mutlaka kendinize bir çalışma defteri edinin. Çünkü defterinize bir takım notlar almanız gerekecektir. Şimdi gelelim tekniğimize. Bu teknikte birinci kural doksan gün. Hiç ara vermeden hedefinize yönelik çalışmanız gerekmektedir. Eğer sağlık gibi zorunlu haller dışında ara verirseniz kuralı bozmuş sayılırsınız. Bu yüzden benim tavsiyem tarih aralığını belirleyerek çalışmanızdır. Örneğin bugün yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir ve siz bugün çalışmaya başlayacaksanız yirmi altı Mart gününe kadar hiç ara vermeden her gün hedef odaklı çalışmanız gerektiğini çalışma defterinizin başına kural olarak koyabilirsiniz.
Bu kendinize vereceğiniz sözünüz olacaktır. Benzer durum doksan dakika için de geçerlidir. Her doksan dakikaya bir seans dersek, seansları hedeflediğiniz iş için geçirmelisiniz. Seansları hiçbir faktörün bölmemesi gerekmektedir. Yani telefonlar, sosyal ağlar, gelen mesajlar gibi sizi bölecek şeyleri çalışma seansınızın dışına atmalısınız. Seansı verimli geçirebilmek için o seansın hedeflerini çalışma defterinize baştan kaydedebilirsiniz. Böylece her seansın kendi içinde küçük hedefleri olacaktır ve o seans hangi sonuca ulaşacağınızı baştan bilerek çalışmanıza başlayacaksınız. Hedefe ulaştıysanız ve hala zamanınız varsa bir sonraki hedefi defterinize yazıp o hedefe yönelik çalışmaya devam edin. doksan dakika tamamlanmadan çalışmanızı durdurmayın. Peki doksan dakika bitmesine rağmen hedefinize ulaşamadıysanız o zaman üzerinde çalıştığınız hedefi bir sonraki güne atayabilirsiniz. Böylece kendinizi çok fazla yormadan ama sürekli ve verimli çalışarak hedefinize doğru adım adım ilerleyeceksiniz. Sonuç olarak doksan gün boyunca doksan dakikalık seanslarla sadece bir ana hedefe yönelik çalışmalısınız. Eğer büyük hedefinize doksan günden önce ulaşabilirseniz çalışmalarınızı durdurabilirsiniz. doksan doksan bir tekniği bir kişiyi öz denetim altına alır. Bu da kendimize verdiğimiz sözü tutmamızla ilgili bir uygulamadır. Eğer bu disiplinli çalışma modeline birey olarak alışabilirseniz, ileride ekip olarak çalışmak zorunda kaldığınızda hiç zorluk yaşamazsınız. Son olarak doksan doksan bir tekniğini farklı biçimlerde uygulamak da mümkündür. Örneğin kırk beş kırk beş bir ne demek? kırk beş gün boyunca günde kırk beş dakika ayırarak ve yine tek bir işe odaklanmak. Veya altmış altmış bir yine altmış gün boyunca her gün altmış dakikanızı tek bir işe odaklamak diye düşünebiliriz. Hatta rakamların aynı olmasa da gerek yok. altmış kırk beş bir ne demektir? altmış gün boyunca kırk beş dakika gibi bir çalışmayla hedefinize odaklanabilirsiniz. Yalnız bir günde ayırdığınız süre kırk beş dakikanın altına düşmese iyi olur. Çünkü işinize odaklanmak için geçen zaman en az beş on dakika olacaktır. Bu yüzden kırk beş dakika en düşük limit olmasını öneriyorum.
Hedefinizin büyüklüğü gerekli gün sayısını ve çalışma dakikasını belirlemenizi sağlayacaktır. Sonrasında ise kendinize verdiğiniz sözü tutarak hedefinize ulaşmış olacaksınız. Şimdiden hedeflerinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.